Body golden like the sun and the moon. You know that all night long we rock to this. Screaming I testify this love all night long we flock to this. Screaming I testify that we'll survive the test of time. They can't deny our love. They can't divide us, we'll survive the test of time. I swear that I'll be right here. Standing next to you, next to you. Standing in the fire next to you, next to you. Oh, you know it's deeper than the rain, it's deeper than the pain. When it's deep like D N A, something they can take away. Ay, tick, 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 we go. Standing next to you. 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 Standing next to you.
Hoş geldiniz sevgili izleyenler. Bölgenin büyük heyecanla beklenen maçında bizlere eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Beraberliğin bile yettiği takım için soğukkanlı olma vakti. Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün. Düdüğün sesini duyduk. Fenerbahçe Barcelona'ya karşı. Fenerbahçe için kaybetmek söz konusu bile değil. Artık ne istediklerinin bir önemi yok. Kazanmak zorundalar.
Belli ki risk alacak havada değil.
Bir taç daha. Pas isabetsiz. Sneijder takım arkadaşlarından özür diliyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Müthiş fırsat. Gol! Fenerbahçe'nin golü. Bu golle hedeflerine bir adım daha yaklaşmış oluyorlar.
The goal scorer for Fenerbahce after thirteen minutes is number four, Harry Kane.
Fenerbahçe kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Fenerbahçe öne geçiyor. Çok değerli bir gol.
Bakalım bu gol ne ifade edecek? Artık çok daha fazla seçenekleri var.
De Bruyne. Fenerbahçe hem etkili oyunun hem de önde olmanın tadını çıkarıyor. Kane, Kane! Maalesef kaçırıyor.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Kane, De Bruyne. Sola yolluyor. Barcelona topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyun oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek. Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi ilerleyebilir.
De Bruyne sağ kanada oynadı. İlerleyecek bir yol buldu. Devre arasına on beş dakikadan biraz fazla süre kaldı.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Ve müdahale geldi. Bellingham. Kane. Bellingham. Sneijder. Sneijder offside pozisyonunda. Sola doğru bir top. Mbappe. Güzel bir müdahale.
Az farkla da olsa devreye önde girmek her takımı mutlu eder.
Ve pasa müdahale geldi. Zorlu bir mücadele oldu. Yakınında rakip yok. Vites yükseltiyor.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Ve müdahale geliyor.
Two added minutes has been indicated.
Ve atakları şimdilik sona erdi. İleri doğru Mbappe kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Sergiledikleri istikrarlı oyunla maçta ihtiyaçları olan golü bulmayı başardılar. İki tarafta yüksek efor sarf etti ama yalnızca biri golü bulabildi.
Hello everybody, and a quick announcement now. We would like to ask you all to kindly stay seated during the match.
İlk yarı sonunda skor bir sıfır.
Thank you for your cooperation.
İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
Fenerbahçe dersine iyi çalışmış gibi duruyor. Karşı takımın planlarını savuşturup akıllıca bir futbolla devreyi kapattılar.
Fenerbahçe attığı bir golle devreyi önde kapatmayı başardı. Yeniden bir aradayız.
bir sıfır dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir. Rakibin oyun planını engellemeye yönelik bir futbol bile oynayabilirler. Göreceğiz.
Can sıkıcı bir durum. Neymar. Güzel yakaladı. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Uzaklardan deniyor. Etrafında kimse yok. Topu uzaklaştırdı. Barcelona ilk köşe vuruşunu kullanacak. Messi çok uzağa bakmıyor. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Pas yerini bulamadı. Boş alana doğru yolluyor. Watkins. Mbappe.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Önüne geçilmez, amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi? Göreceğiz bakalım.
Şut deniyor. Kusursuz bir gol. Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar.
The goal scorer for Fenerbahce after sixty-eight minutes
Çok ama çok basit, kaçınılmaz bir son.
Kane eline geçen fırsata inanmakta güçlük çekiyor.
is number four, Harry Kane!
Ceza sahasında hareket bile edememesi gerekirken at koşturacak boşluk buldu.
Harry Kane!
Harry Kane!
Fenerbahçe skoru iki sıfır yapmayı başardı.
Substitution in progress.
İyi durumdalar.
Skor bir sıfır.
Şut çekiyor. Topa doğru yarış başladı adeta. Sorunsuz uzaklaştırdı. Ve top dışarıda.
Substitution.
Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Sola oynadı. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Beckenbauer topu uzaklaştırıyor. Top kalecide. Yüksekten enfes bir pas. Ve top takıma geri dönüyor. Maçın sonuna yaklaşırken iki farklı öndeler. Kurtulmayı başardı. De Bruyne. Kane. Fırsatı ve şut geldi. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Topa vurduğu ana dek hep kararlı görünüyordu.
Substitution for Fenerbahce, number thirteen, Marcos Llorente.
Kaçırdığına hala inanamıyor bence.
Number twenty-three, Bellingham. Coming on the field, number nineteen, Kadioglu. Number seventeen, Beckham.